Hadi geç. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz yavru doğuran, yavruları 20 günlük olan bir anne ne yapılmalı, ne verilmeli, nasıl davranılmalı size onu anlatacağım. Şimdi bu annemiz Mia, 4 yaşında. Benim kızım. Yavrular şu an 20 günlük. Hop. Otur. Hayır. Hayır. Otur yat. Bekle. 4 yaşında bir Mia. Çok tatlı bir kızdır. Harikadır. Hop. Harika bir şeydir. Bunun yavrular 20 günlük. Şimdi 20 güne kadar anneyi çıkartmadım. Gıdayı bastım. Gıda derken ne verdim gıda mesela? Gıda mama verdim. Royal Canin veriyorum. Sabah Royal Canin veriyorum. Akşam ona mama hazırlatıyorum. Ne hazırlatıyorum? Sebze olarak ya da pirinç, mercimek, yeşil mercimek gibi mamalı hazırlatıyorum. Akşamları yemek veriyorum. Ama gündüzleri sabah erkenden iki öğün olduğu için zaten bir yaşını geçmiş hiçbir köpeğe tek öğün verilmez. İki öğün verilir. Yarım kilo mu veriyorsun? 250-250 grama böleceksin. Ona göre şey yapacaksın. Mia gel bu tarafa. Ona göre vereceksin, hayvan bir seferden yemesin, mideye çökmesin. Yani anne ise elinizden geldikçe gıda önden eksik olmasın. Gıda önden eksik olmayacak. Bir de sabahları çıkartın dışarıya, hava alsın, stres yapmasın, dışarı çıksın, aynı normal hayatı gibi gezsin, dolaşsın, sporunu yapsın. Yani şey yapmayın, hamile annedir diye yok illa kısıtlayacağız, öyle bir şey yok. Yavruların başına çıkacak, havasını alacak, aynı normal hayatına devam edecek. Ondan sonra şey olacak zaten. Yavruların yanına gidecek. Kısıtlamaya gerek yok. Kısıtlarsan annen stres yapar zaten. Gel kızım. Gel seni öpeyim. Gel seni öpeyim. Gel seni öpeyim. Aferin. Hadi git. Bırakacaksın normal hayatına. Normal hayatta nasıl geçiyorsa aynı şekilde yapacaksın ama ilk 10-15 gün çıkartmayacaksınız. Yavruların yanına almayacaksınız. Gel, gel burada otur. Gel git o köşede otur. Gel. O köşede otur. Gel. Orada otur. Aferin. Yat oraya. Yat oraya. Hayır. Gel. Mia. Gel orada yat. Yat kızım. Hadi gel bu tarafa. Hadi gel bu tarafa. Tamam. İstediğin yerde otur. Tamam, takılma bir şeye. Gel. Gel bu tarafa. Yani Rahat rahat davransın, gelsin, dolaşsın ve içeri girerken, yavruların yanına girerken ayaklarını yıkayacaksınız. Çamaşır suyu mesela bizim girişte, anne girişinde, doğumhane girişinde şey vardır. Bir alan vardır. Hayvan oraya basar ve içeri girer. Çünkü ayaklarını elinizden geldikçe memeleri dışarı çıkarttığınız zaman dezenfekte ile sileceksiniz. Ayakları sileceksiniz ve yavru yana koyacaksınız. Ama öyle anne gezdi mi hastalık götür öyle bir şey yok. Strese sokmayacaksınız çünkü anne öyle olunca daha çok zayıflar. Görüyorsunuz zaten şey değil, zayıf falan değil. Keyfi rahat yerinde, memeler süt dolu. Hayvan biraz da oynar, keyfini çıkartır, toprağıyla oynar. Ya gerekirse mesela karnı ağrıyor, hayvan içeride nereden getirecek? İster istemez gelip burada bulacak. O kendi tedavisini kendi yapacaktır. O yüzden şey yapmak gerekiyor. Gel. Kendi tedavisini kendi yapacaktır. O yüzden şey yapmayacaksınız. Hayvan biraz rahat davranacaksınız. Annedir diye her şeyden kısıtlama yok. Gıda dediğim gibi her zaman önde olacak. Mama ve yemek. Eğer yemek yapma şeyiniz yoksa mama da olur. Problem değil. Aradan ne yapacaksınız? Arada şekerli su. Mesela nasıl? Bir küp şeker atın suyuna. Şeker düşüyordur. Çok yavrusu varsa şekeri tansiyonu yerine gelsin diye. Mesela ben normalde bundan spor yapıyorum. Şimdi spor yapmıyorum. Çıkartıyorum, sadece gezdiriyorum. Kendi kendine gelsin, dolaşsın, koku alsın. Stresini alsın. Ondan sonra yavrularına gitti mi stres yapmasın. Bütün çabam o. Bir de bütün hayvanların gezdiği yerde gezdirmiyorum anneyi. Bende köpek çok olduğu için, sizde tektir zaten. Hani 2-3 tane olsa problem değil. Bu gibi alanlarda gezdiriyorum ki hayvan rahatlasın. Kafasını dağıtsın. Buraya koyunca bütün köpeklerin kokusu var, stres yapar. O yüzden koymuyorum. Boş alanda geziyorum. Tahtası, o su, bu su kendi kendine gelsin, kafasını dağıtsın. Yani öncelik, özellik, yani bu konunun genel toplamı anne rahat bırakılacak. 20 günden sonra anne çıkartılır. Herkes o soruyu soruyor, abi çıkartalım mı, çıkartmayalım mı? Yok, kesinlikle. Anneyi çıkartıyorsunuz. Günlük 10 dakika, 15 dakika çıkartın. Normal gün gibi çıksın, seninle gezsin, takılsın. Bir daha çoklan yanına gitsin. Sen çünkü çoklan yanına bırakınca o kendi strese sokuyor. Ve her zaman senden çıkacak zamanı bekliyor. O yüzden çıkartacaksın, havasını alacaksın, öpeceksin. Aferin benim kızıma. Gidecek. Gıda dediğim gibi gıdayı vereceksin. 20 günlük oldu mu çoklara iç parazit yapacaksınız. Kontin var. Kontin. Kontin şurup var. 20 günlük iç parazit şurup 2 cc 2 cc. Ondan sonra 35 günlük 40 günlük oldu mu hap vereceksiniz çoklara. İç parazit hapı anneye de yavrular 10 günlük oldu mu iç parazit vereceksiniz. Vallahi bugünlük bu kadar. Anlattığım kadar anlattım. Tamam. Hadi git gez. Aferin. Anneliği çok güzel. Ha, bakın tüyü, yapısı, kilosu böyle olacak. Yani böyleyse problem yoktur. Anneye bak kendi kendine geziniyor. Yerinde duramıyor. Yani şey istiyor ama yok, ben serbest bırakıyorum. Gez diyorum. Maksat stresini atsın, havasını alsın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.